Evet, Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri bu yıl atanacak değerli arkadaşlarım. Gelelim Sokrat seminerine. Sevgili arkadaşlar, videolarımızı işlemeyi sürdürüyoruz. Efendim, daha önce Sokrat tartışmasını görmüştük. Hani bilgiyi ortaya çıkarıyordu öğretmen. Hatırlarsanız ironi oluşturuyordu, doğurtmaca yapıyordu falan. Önce şüpheye düşürüyordu. Sonra sorularla, ipuçlarıyla öğrencinin zaten zihninde saklı olan bilgileri doğurtmaya, ortaya çıkarmaya çalışıyordu. Efendim, Sokrat seminerinde ise sevgili arkadaşlar yine Sokratik tartışmayı temel alacağız ama bu sefer üst düzey, karmaşık, ağır bir metni inceleyeceğiz. Burada metin bir araç. Amaç nedir? Hani tartışma becerilerini geliştirmek, kendini ifade etmek, hoşgörülü yaklaşmak, arkadaşının sözünü bitirmesini beklemek, kendi düşüncelerinin aksine düşünceler ortaya koyulduğu zaman kızmamak, kendini ifade etmek, yani iletişim becerileri, tartışma, demokratik tutum kazandırmaya çalışıyoruz. Burada bir metin kullanacağız. O metin öğrencileri için, sevgili öğrenciler için üst düzey olacak, karmaşık olacak, böyle zor olacak. Öğretmenin yardımıyla analiz edilebilir nitelikte olacak sevgili arkadaşlar. Öğrencileri işte halka şeklinde oturtuyoruz. Ya metni U yapacağız bu sefer. U şeklinde oturtup ya projeksiyona yansıtacağız, slaytta göstereceğiz, adım adım metni analiz edeceğiz ya da birer kopyasını halka şeklinde oturtup öğrencilere vereceğiz. Adım adım gideceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi tabii biz o metindeki düşünceyi, görüşü, neyse hikayeyi bilmesini için, yani ortaya çıkarabilmesi için bir ön bilgiye sahip olması gerekiyor öğrenci. Evet sevgili arkadaşlar, hadi sadede gelelim. Şimdi lafı bırakalım. Efendim gelelim, ben bir şey aldım. Nedim'in herhalde bu. Bir şarkısını aldım internetten sevgili arkadaşlar. Öğrencileri halka şeklinde oturttum. Bu metinden birer tane de verdim öğrencilere. Dedim ki haydi dedim, bir seminer yapacağız. Bu metinde, bu seminerde bu üst düzey size göre karmaşık olan, soyut olan metni analiz edeceğiz. Yani metin burada bir araç, amaç tartışma becerilerini geliştirmek. Daha önce de söyledim. Diyoruz ki adım adım gideceğiz. Burada ne anlatılıyor? Buradaki fikir, ana fikir nedir, görüş nedir, düşüncedir nedir? Bunları ortaya koyacağız. İşte dedim ki çocuklar hadi bak tek tek mısra mısra dize dize gidelim. Bir safa bahşedelim, gel şu dilin aşağıda. İşte burada ipucu vereceksiniz tabii, burada şimdi anlatamayız ama işte safa işte bir keyifli vakit geçirmek, dilini aşağı, hani tabii onlara da ipucu vererek bulduruyorsunuz. İşte yaralı gönlüm falan filan. İşte ne demek istiyor o zaman çocuklar? Ha hocam işte gönlü yaralıymış, dertliymiş, biraz işte keyiflenmek istiyormuş. Gidelim Selvi Revanım yürü Sadabad'a. Sadabat deyince böyle Sadabat paktı diyorlar bana. Ya yok efendim, bu Kasım Haliç'te bir mesire yeri galiba. Gidelim <laughs> yani bana da o saldırmazlık paktını yutturacaklar. Yani yutturacaklar değil ki onlar öyle sanıyor efendim. Bu bir mesire yeri efendim.
Gidelim Selvi Revan'ım. Çocuklar işte Selvi Revan'ım burada işte uzun boylu yarim anlamına geliyor. Sadabat da burada şey, hani Haliç'te bir böyle piknik yeri falan filan gibi. O zaman hani bu ikisini hadi bir yorumlayalım, ne demek istiyor şair burada? İşte hocam kafası bozukmuş, gönlü yaralıymış, biraz keyif yapmak istiyor. Burada Selvi Revan'ım da uzun boylu yarim. İşte yarine diyor ki hadi gidelim diyor. Sadabad'a diyor biraz diyor keyiflenelim diyor. İşte üç çifte kayık iskelede amade, yani kayık bizi bekliyor, emrimize hazır diyor. Gidelim Selvi Revan'ım yürü Sadabad'a. İşte çocuklar diyoruz hadi bakalım bu kıta ne anlatıyor bize? Ne anlatıyor? İşte hocam işte yaralı biri var, gönlü yaralıymış. Uzun boylu yarıymış, yari varmış biraz hani safa <laughs> yaşamak için, keyiflenmek için, rahatlamak için, eğlenmek için işte Haliç'teki bir mesire yerine gitmeyi <clears throat> hedefliyorlarmış, gitmek istiyorlarmış. Yani buradaki metin bunu diyor falan. İşte diğerini de fazla bilmiyorum vallahi, cennet çeşmesi var, kam alalım falan filan. İşte bunu öğrencilerle birlikte öğretmen yönetiminde analiz ediyorsunuz sevgili arkadaşlar. İşte bu bir buradaki görüşü, düşünceyi, buradaki şair neyi hedefliyor? Bunu ortaya çıkarmaya çalışıyorsunuz. Hukukta çok kullanılıyor. Siyasette, böyle edebiyattaki üst düzey metinlerde, yani böyle oturuyorsunuz, karmaşık soyut gelecek öğrenciler için. Siz ipuçları vererek, böyle altını çizerek falan, hani o zaman şöyle düşünebilir miyiz? Bu kelime bu anlama geldiğine göre cümle neyi ifade ediyor gibi bir seminer çalışmasıyla metinleri analiz ediyoruz, çözümlüyoruz. Yani anlaşılır hale getiriyoruz, sadeleştiriyoruz sevgili arkadaşlar. İşte üst düzey soyut, ağır, karmaşık bir metnin öğretmen eşliğinde ve yönlendirmesiyle analiz edilmesi çalışmasına biz Sokrat Semineri diyoruz. Seminer burada tartışma becerilerini geliştirmeyi hedefliyor efendim. Efendim teşekkür ediyorum. Diğer videomuzda akvaryum ve rulman teknikleri üzerinde çalışacağız. Görüşmek üzere efendim.